Merhaba. Evet, yeni videolarda sizinle ben birlikte olacağım. Erkeklere, kadınlara, ilişkilere, modaya, aslında hayata dair bildiğim ne varsa sizinle paylaşmak istiyorum. Amacım hepinize dokunacak, işinize yarayacak, mutlu mesut yaşamamızı sağlayacak videolar paylaşmak. Sizin de varsa istekleriniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bildiğim, üzerine konuşabileceğim konularsa neden olmasın. Seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Kızlara hediye konusunun bu kanalda hiç konuşulmadığını fark ettim. Ve bugün size hediye konusunu açmaya karar verdim. Sevgililerimizi, hoşlandığımız kızları mutlu etmenin yolu onlara küçük sürprizler yapmak, öyle değil mi? Öyle. Peki doğru hamleyi yapmak, yani onları gerçekten mutlu etmek, dolayısıyla mutlu olmak çok mu zor? Aslında değil. Benim dilim yandı. Siz yanmayın diye onlara asla almamanız gereken hediyeleri sıralamak istiyorum. Sakın ama sakın bunları almayın. Mutlu kalın. 1. Dev peluş ayı. Çok sevimli, içimizi ısıtacak bir hediye gibi gözükse de bir düşünün. Kız o ayıyı ne yapacak? Kocaman peluşu evin neresine koyacak? Hadi yerini buldu diyelim. Ayıyı gördükçe sizi sevgiyle mi hatırlayacak? Ayı ve siz. Pek hoş bir fikir değil sanki. Üstelik çok da klişe bir hediye. Neden böyle olmuş anlamış değilim. Sanki çocukluğunu yaşayamamış da siz ona oyuncak alıp mutlu etmeye çalışıyormuşsunuz gibi. Yok yok. Hiç iyi bir fikir değil. 2. Oyuncaktan daha kötüsü bence evcil hayvan almak. Ha kız çok istiyordur, laf arasında sürekli söylüyordur. O zaman başka. Elbette onu çok mutlu edecek bir hediye olabilir bu. Ama hayvanları sevip sevmediğini bile bilmediğiniz bir kıza bence asla evcil hayvan hediye almayın. Sevmiyor olabilir, sevse bile o hayvanın sorumluluğunu almak istemiyor olabilir. Kızın evine bir aile ferdi dahil ediyorsunuz. Öyle çiçek almaya benzemez. O yüzden bu hediye fikrini de kafanızdan çıkarın. 3. En yaygın hediyelerden biri de kıyafet almak. Yaygın olması iyi olduğu anlamına gelmiyor, sizi yanıltmasın. Çünkü kıyafetin ucu çok açık. Yani kızın tarzına uygun mu, zevkine uygun mu, bedenine uygun mu? Elbette değiştirme kartıyla aldığınız hediyeyi değiştirebilir. Ama o zaman da özel bir hediye olma özelliğini kaybeder. Üstelik tarzıyla uzaktan yakından alakası olmayan bir hediye aldığınızda onu aslında hiç de tanımadığınızı belli etmiş olursunuz. Eyvah eyvah, çok tehlikeli. Bu seçenekten de yol yakınken vazgeçin. 4. Mutfak eşyası almayın. Kahve makinesi, tost makinesi, ne bileyim tava filan. Kızın çeyizine destek mi oluyorsunuz? Hadi ama. Bir de bu tarz hediyeler kıza olmuyor ki. Evine ev hediyesi dediklerinden oluyor. Güle güle otura gittiğinizde alabilirsiniz ama onun şahsına bir şey hediye etmek istediğinizde kızı hiç de mutlu etmiş olmuyorsunuz. 5. Her kız az çok makyaj yapmayı ya da makyaj malzemesi almayı sever. Ama siz ona sormadan bilmeden almayın. Bu konu derya deniz beyler. Bizim aklımızın hiç ermeyeceği derinlikte. O kadar çok çeşidi, detayı, markası var ki inanamazsınız. Biz daha rimel ne diye yeni yeni öğreniyoruz. Onlar kontür, base, highlighter bilmediğimiz bir dilde konuşuyorlar resmen. Evet, ben biraz öğrendim. Başlangıç seviyesinde.
Ama yine de bir kız alma riskine girmem. Çünkü ten rengi, marka, çeşit bir sürü bilinmez var. Şans oyunları oynasam kazanma şansım daha yüksek eminim. 6. PlayStation, spor kanalı üyeliği gibi aslında kendinize aldığınız hediyelerden uzak durun. Çünkü bu tarz hediyeleri kıza değil de kendinize aldığınız çok belli olur. Haliyle kızı mutlu edemezsiniz. Hevesiniz kursağınızda kalmasın. 7. Mağazalardan alınan hediye kartları oluyor. Böyle kız baksın kendisi ne istiyorsa alsın der gibi. Bu sevgilinize ya da hoşlandığınız kıza alınacak bir hediye değil. Unutmayın, siz kızın eksiklerini gidermek için hediye almıyorsunuz. Ruhunu okşamak, aşkınızı pekiştirmek için hediye alıyorsunuz. Yani hediye kartı da doğru bir seçenek değil. Alacağınız hediye onu tanıdığınızı ima eden, kendini özel hissettirecek, gördükçe sizi sevgiyle anacağı bir hediye olmalı. Tamam kabul, bir sürü şeye kötü dedim, karaladım ama hala ümit var, korkmayın. Tamam biraz riskli ama çok hoşuna gideceğini düşündüğünüz bir hediye alarak kızı çok mutlu edebilirsiniz. Ne güzel. Ama tam tersi de olabilir. Yani kız hediyenizi hiç beğenmeyebilir ve her şey bir anda tam tersine dönebilir. Ve siz onu hiç tanımadığınız sarmalına girebilirsiniz. Aman Allah korusun.
Peki ne yapacağız yani? Biz nasıl seçeceğiz hediyeyi?
Güzel soru. İki arkadaşına neleri sevdiğini sorabilirsiniz.
Neden iki?
Çünkü bir arkadaşına sorarsanız o da kız arkadaşınızı yanlış tanıyor olabilir. İki iyidir. Siz iki tane arkadaşına sorun. Başta da dediğim gibi kızın şahsına ve zevklerine göre bir hediye almalısınız. Takı mesela her kız sever. Kolye, küpe emin olun hoşuna gidecektir. Tabii evlenme teklif etmeyecekseniz yüzük almayın. Yüzük de riskli hediyelerden. Mesela gezmeyi seven bir kızsa görülmesi gereken 100 yer kitabı alın, işaretleyin. Seninle buralara gidelim mi aşkım deyin. Kalpleri eritin. Dergi okumayı seviyorsa ona abonelik alabilirsiniz. Yani bütçeyi biraz zorlayabilecek bir şey ama sevdiği bir mağazaya götürüp hadi buradan seçtiğin 3 şeyi sepetine ekle diyebilirsiniz. Yaratıcı hediyeler bulmaya çalışın. Kızı mutlu etmek için zengin olmanıza gerek yok, merak etmeyin. Hedefimiz kalpleri fethetmek, yeni yılda aşkınızı doya doya yaşamanız. Şimdiden yeni yılınızı kutlarım. Umarım 2021 bize bu yıl olduğu gibi kötü bir şaka yapmaz. Önce sağlık, sonra mutluluk, hep beraber tadını çıkarırız. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.